Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber F NAF üç oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, Springtrap burada. Ben bunu, bu benim en sevdiğim karakter ama korkutucu. Bu arada üçüncü gecedeyim. Ulan ne oluyor lan? Bu, bu oyun kolay ama korkunç. Şurada bir göz var. Ve şurada. Siz niye varsınız? Tamam, bir şey yok. İnşallah sesim düzgün çıkıyordur. Önceki videoda bok gibi çıkmıştı. İşte yine video error verdi. O vantilatör de error verdi. Biz bok yedik. Tamam. Şimdi sadece Accent'a tıklamam lazım. Hadi. Kafamı gördüm ben bir yerde. Eh! En azından telefonum hızlı algılıyor. Yoksa üstüme at. Allah kahretsin. Game over. Başladık. Bakalım neler var. Bu ne lan? Şurada bir şey. Oo. Lan nereye gitti? Oo, sen burada kal. Lalalala. Oğlum ya. <laughs> Şura ne için çalışıyor çok merak ediyorum. Ayak sesi duydum sanki.
Başlayacağım senin video errorunda şimdi. Ana! Yanlış şeye bastık. Ana! Birazdan Springtrap bizi öldürecek. Neyse hadi ezberlemiş yüzünü. Korktum. <laughs> Vay. Vantilatör error'u. Çok uzun sürüyor bu. Bu error çok uzun sürüyor. Tamamdır. Tamamdır kral. Aa! Ananı. Ananı. Oğlum ben senin alacağım. Lan oğlum. Lan. Şu an çok pis nefes alıyorum. Çık git. Üstüne bassam gider mi bu, gitmiyor. Ee! Nereye gitti o az önce? Gördüm bu arada. Buradan şöyle gitti. Neyse. Başlayacağım ben. Ee! İnşallah bir şey olmaz. Game over. Bir şey oldu. Başlıyor. Oo, bu ne? Kabak gibi duruyor. Nerede la?
E nerede ona? O kadar nerede dedim, yoksa yanıma mı geldi? Ya başlayalım. Bakalım yapalım. Bakalım yapalım. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. Bir tane e, birisi yorum yazmış benim kanalıma. Demiş ki Aren sesin çok güzel çıkmış. Kim bilir kim yazdı. Ee, buraya ışınlanmış. Lan nereye kayboldu? O ışınlanmış dedim, kayboldu. Üzüldü. <laughs> Neyse. Ses geliyor lan. Ayak sesi. Tabi siz duymuyor olabilirsiniz. Çünkü ben Ee! Çünkü ben şey yaptım. Ses. Ay! Orada ne var? Orada ne var? Orada ne var? Orada ne var? Neyse. Ee! Oğlum o nasıl var? Allah cezanızı versin, altıma sıçtım. Game over. Başlasın. Puh. Başla lan. Oy. Yine piç burada. Yine bu piç. Yine bu piç burada. Arkadaşlar ben video çekmiyorken, oynuyorken şuradan Freddy geçiyordu. Hayalet Freddy. Ya oğlum ışınlanma. Arkadaşlar ben artık Mobizen kullanmıyorum. O yüzden sesim düzgün çıkıyordur inşallah. Ee, ona ne oluyor lan?
Bakalım ne varmış. Hey! Oğlum Allah senin canını versin, altıma sıçtım yemin. Bas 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 bas. Yüklen yüklen yüklen. S S L L. Tamam tamam tamam. Annen. Aa, bu yine burada. Lan nereye gitti? Bir şey diyorum hemen kayboluyor lan. Acaba sesim diyor. Yoksa dı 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 dı. Başlıyorum ben. <laughs> Oğlum değişik değişik sesler gelmeye başladı. Senin ben. Neyse. Arkadaşlar bu buradayken ben hiçbir yere hareket edemem. Ne buraya dönsem ne buraya. Ya da şu tap şuna bassam bile gelip üstüme atlıyor. Atlamıyor daha doğrusu. Şimdi ben saat altı olana kadar burada bekleyeceğim mi? Saat altı olmasın daha üç saat var. Al işte şimdi ötmeye başlıyor. Ee! Ee! Ben sizin ananız. Game over. Bu son oynayışım, sonra bitireceğim. Oyun başlıyor. E. Bu sefer çok dikkatli olacağım ve konuşmayacağım.
Oğlum ben senin Allah cezanı versin. Ay! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Yine korsini şu tilki atladı. Neyse. Korkmak yok. Yapmak var. Ne oluyor lan? Aha ben bakıyorum. Ah, kayboldu. Yine. Ee! Allah senin cezanı versin. Ben kameraya bakınca şimdi bu koşarak gidecek. Ben biliyorum. Ee! Gitti gördüm. Gördüm gitti. Gitti gördüm. Siz de gördünüz. Şimdi video error verdiğine göre ben şimdi birazdan bakacağım. Tek yapacağım şey Exit'a basmak. Aa olmadı. Bir şey olmadı. Ulan senin Allah belanı ver. Neyse. Aa! Telefon elimden sıçradı yemin ederim. Game over. Neyse bu sondu. Hadi görüşürüz.